Ve I love me diyen herkese hoş geldiniz diyorum tekrardan.
Sen de hoş geldin Afra.
Evet, teşekkür ederim.
Ee, Defacto'nun marka yüzü oldu. Ne hissediyorsun?
Heyecanlıyım. Ee, Defacto'nun kendini sev mottosu, mottosundan ilham alarak yola çıktığı bu koleksiyon umarım hepimize ve gençlere ilham olur diyorum. Ee, bu yolda Defacto ile birlikte yürümekten çok mutluyum. Çünkü kendini sevmek benim...
Seviyorum ben kendimi. Her şey içimden geldiği gibi. Zevkli mi? Aa, I love me. I love me, I love me, I love me, I love me, I love me. Sevdikçe seversin herkesi. Ama
Umarım siz de beğenirsiniz. Aynı koleksiyon gibi reklam filmimizde bence muazzam görünüyordur herhalde. Yani tekrar izlemedim.
Daha görmedi. Hep birlikte teaser'ı şimdi göreceğiz.
<laughs>
Ee, peki ya burada olman ve bizimle birlikte I Love You demen bizim için çok kıymetli Afra.
Benim için de öyle.
Ee, I Love You hakkında ne düşünüyorsun?
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu'ndan defacto lansmanından güzel görüntüler, güzel videolar geldi arkadaşlar. Birbirinden harika paylaşımlarımız olacak. Bugün dolu dolu bir Afra Saraçoğlu izleyeceksiniz arkadaşlar. Birbirinden harika görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım.